Omuz ağrılarını on dakikada on hareketle rahatlatan bir yoga yapacağız beraber. Sürekli oturarak çalışmaktan, ekrana bakmaktan öne kapanan omuzlarımız, aynı zamanda omuzlarımızda taşıdığımız yükler, başkalarının sorumlulukları, hatta suçluluk duygusu. Rahatlamaya ihtiyaç duyduğunda matta seni bekliyorum. İlk hareketimiz için el parmak uçlarını omuz başlarına yerleştir ve dirseklerinle daireler çizmeye başla. Bunu yaparken öne geldiğinde sanki dirsekler birbirine dokunacak, arkaya doğru çevirirken kürek kemikleri birbirine yaklaşacak. Bunu lütfen hızlı yapma. Öne geldiğinde iyice omuzlar yuvarlansın ve arkada kürek kemiklerini beline doğru çek. Kambur yapma. Omurganın dik durması önemli. Omuz eklemi vücudun en hareketli eklemlerinden bir tanesi. Ama omurgayı dik tutman omzun hareketini doğru yapması için önemli. Bu yöne turu tamamladıktan sonra diğer yöne doğru başla. Aynı hızda, aynı tempoda ve en önemlisi nefesi unutmadan. Genelde açılırken, göğsün karşı açılırken nefes almayı, kapanırken nefes vermeyi düşünebilirsin. Ama en önemli olan nefesin akmaya devam etmesi. Ve bırak bakalım bu bir dakikada bile omuzların nasıl hissettiriyor. Şimdi ellerini kenetle ve ileriye doğru uzat. Bu sefer sırtını yuvarla, kürek kemiklerin arasını aç. Hatta karnından yumruk yemişsin gibi iyice ellerini ileriye doğru uzat. Nefes ver ve nefes alırken dik bir omurgaya gel. Tekrar nefesle birlikte ileriye doğru uzat ellerini. Sanki geldim ben seni çekiyorum, sen sırtınla geriye doğru çekiliyorsun. Güzel. Şimdi nefes alırken yüksel. Bir kez daha öne doğru uzan. Omuzlar, omuz başları kulaklarına doğru yaklaşabilir. Önemli olan sırtını yuvarlaman. Ve nefes alırken yine omuz başları kulaklarına doğru gelebilir. Kendi ritminde yapabilirsin. Önemli olan acele etmemek. Zaten bu hayatta her şeyi acele yapıyoruz. Bu on dakikayı, on hareketi hakkını vererek tamam. Bu hareket sadece omuzlarınızı esnetmekle kalmayacak, aynı zamanda omurganızı ve sırtınızı da rahatlatacak. O yüzden son bir kez daha nefesle birlikte ileriye doğru uzat ellerini, sanki omuzların yerinden çıkacakmış gibi. Ellerinin kenedini bırakma. Nefes alırken son kez yüksel ve ellerini bırak. Üçüncü hareket için sol dirsek sağ kolun üstünde. Hatta geliyorsa avuç içlerini de bir araya getir. Bu hareket omuzlarını biraz daha öne doğru kapatacak. Nefes alırken buradan omuzlarını yukarı doğru yükselt. Nefes verirken dirseklerini karnına doğru çek. Artık bu omurga hareketini biliyorsun. Şimdi omuzlarını mecburen burada tutarken Nefesle birlikte yukarı kaldırıp aşağı indirmeye devam et. Yandan da göstereceğim. Çok büyük bir hareket olmasına gerek yok. Sen yeter ki kürek kemiklerin arasını açtığını hisset. Bu hareketin ismi yogada kartal kollar, Eagle Arms. Dikkatini bir kartal gibi avuçlarının içinde, hatta daha ötesinde bir noktaya odaklıyorsun ve ellerinin pozisyonunu hiç değiştirmiyorsun. Bütün odağımız açılan ve uzayan omuz kaslarında ve aynı zamanda omurgada destekçisi. Ve yine nefes verirken öne kapanmayı, nefes alırken açılmayı düşün. Çok güzel. Bir sonraki hareketimizde kartal kollarla devam edeceğiz. Yine aynı kol üstte. Sol kol üstteyken ellerini sağa doğru yatırıp hatta başını da hafifçe sağa doğru bırak ve sol boynundan omzuna bir hattın çekildiğini, uzadığını, esnediğini hisset. Eğer ellerini böyle tutmak özellikle sağa devirdiğinde zor geliyorsa sağ elinin dışıyla sol dirseğinden yakala ve hala boynunu bırakmaya devam et. Ve en önemlisi, nefes akmaya devam etsin. Biraz daha kalacağız burada. Başını, boynunu oynatabilirsin. Omuz ağrısını rahatlatırken sırttan, boyundan tamamen ayırmak mümkün değil. Onları da aynı zamanda rahatlatmış oluyoruz. Ve yavaşça çözül. Şimdi sağ omzunla sol omzun arasındaki bir farka bakmanı istiyorum. Ve eşitlemek için diğer tarafa. Önce dirsekler üst üste geldi. Kartal bakışlar ellerin ilerisinde ve nefes alırken yukarıya doğru kaldır. Nefes verirken dirsekleri karnına doğru çek. Bu senin bedeninde daha farklı gözüküyor olabilir. Önemli değil. Ne kadar yukarı kaldırdığınla, ne kadar hızlı yaptığınla ilgilenmiyoruz. Sen kendi bedeninde kendine iyi gelecek şekilde uyarla. Dikkatini açılan omuzlarına, kabaran sırtına ve omurga hareketine getir. Ve en önemlisi nefes akmaya devam etsin. Nefes verirken kapanmayı sanki karnını içeri çekip sırtını daha fazla yuvarlamana bir alan tanıyormuş gibi düşünebilirsin. Ve bitir. Önce bir boynunu, omuzlarını rahatlat. Ve şimdi yana devirmek için tekrar aynı kol üste gelecek. Başını sola doğru devir. Ve sağ boynundan omuz hattına doğru o kuşağın esnemesine ve rahatlamasına zaman tanı.
Omuzlarımız hareketsiz kaldığında, stresten kasıldığında rahatlamaya ihtiyaç duyarlar. Ve bunu aslında bu kadar kısa bir zamanda verebilirsin. Belki şu an ne kadar kaldı diye merak ediyorsun. Zaten toplamda on dakikada bitmiş olacak. Yarısından fazla oldu. Kasları esnetip uzatmayı istiyoruz ama acı hissetmeni istemiyoruz. Acının olduğu noktada hemen kendi bedenine göre uyarla. Burada ellerini çözebilir, elinin dışıyla dirseğinden destek verebilirsin. Omuzları eşitlediğimize göre bir sonraki hareketimiz için dört ayak pozisyonuna gel. Bu pozisyonda eller omuz başlarının altında, dizler kalçanın altında. Thread the needle, iğne deliği yapacağız. Sol elini yukarı kaldırıp sağ koltuk altından geçir. Sanki iğne deliğinden geçiriyormuş gibi. Ve sol omzun yerde, sağ omzun, sağ elin yukarıya doğru döndü. Bu elini istersen beline koy, istersen yerde kalsın. İstersen de eğer burada çok rahatsan sağ omzunu geriye doğru çevirip sol kalçanın üzerine getir. Bu şu anda omzunu çok zorlayacaksa sana rahat gelenlerden bir tanesini seç. Çok rahatım diyorsan yukarıdaki omzunu iyice geriye doğru çevir. Bunun için sol ayağını sağ ayağının üzerine atmak daha da rahatlatacak. Bir süre burada kalacağız. Yerdeki omzun hafifçe ezilirken aslında masaj yapmış da oluyoruz. Yukarıdaki omzun da rotasyonda. Poza girdiğin gibi önce sağ elini yerleştir, sonra sol kolunu yukarıya aç ve geriye dön. Diğer tarafa geçmeden önce burada kedi inek gibi birazcık omurgayı rahatlat ve şimdi sağ kolunu yukarı uzat ve sol koltuk altından geçir. Sağ omuz yerde, sağ kulak yerde. Sol elini yukarıya doğru aç. İstersen beline, istersen de sağ kasığının üzerine getir. Sağ omzun ve sağ kulağın yerde. Sanki yerden çok önemli bir sırrı dinliyormuşsun gibi. Dikkatini nefese ver ve dinlemeye devam et. Yaşadığımız omuz ağrıları yaşam enerjimizi ve kalitemizi düşürüyor. Oysa ki on dakikada bunu rahatlatmak mümkün.
Bedenine bu iyiliği yaptığını fark et. Eğer yüzün kasıldıysa rahatlat ve poza girdiğin gibi çıkmak için önce elini yukarıya kaldır. Sonra sağ elini kurtar, onu da yukarıya doğru aç ve iki elini yere yerleştir. Burada istersen kalça topuklara gelip dinlenebilirsin. İstersen de bir sonraki pozumuz için hala dizlerin üzerindeyken ellerini ileriye doğru yürüt. Puppy pose yapacağız yogadaki. İstersen ellerinle matı tutup göğsünü yere doğru bastırmaya başlayabilirsin. Burada omuzlarının altının esnediğini hissedeceksin ve esnedikçe göğüs yere doğru gelebilir. Gelmeyebilir. Yukarıda tutup esnetmeye devam edebilirsin. Matı ileriden tutmak omuzlarını aktif hale getirecek. Eğer istersen sadece yukarıda kalıp matı iki yana çekip ya da bir örtüyü bir şeyi iki yana çekip ya da ellerini yerde de yapabilirsin. Zaman içerisinde göğsün yere doğru ağırlaşabilir. Göğsünü yere getirmek isteyen arkadaşlarım dizlerini biraz daha geriye yürütürse bunu yapmak daha kolay olacak. Ama bizim burada istediğimiz göğsün yere gelmesinden öncelikli olarak omuzların açılması ve esnemesi. O yüzden tavsiyem dizler kalçanın altında kalsın. Ellerini öne ve iki yana çekmeye devam ederken omuz başların yere doğru ağır. Konuşa konuşa bu bir dakikayı da doldurduk. Son hareketimize geçiyoruz. Bu sizi zorlamayacak ama omuzlarınızı çok rahatlatacak bir hareket. Hatta bütün sindirim sisteminizi de rahatlatacak. Sağ dizini karnına doğru çek. Sağ kolunu yana aç ve dizini sola doğru bırakırken bakışlar hafifçe sağa doğru geldi. Sağ dizin sola doğru ağırlaşsın. İlla yere değmesi gerekmiyor. Ama sağ omzunu mümkünse yerden kaldırma. Bakışları sağa çevirmek için boynunu çok fazla zorlama ama hafifçe döndürüp aynı zamanda boynunun sol kuşağında bir esneme hissedebilirsin. Dizini tekrar göğsüne doğru çekip bırak ve sol dizini önce göğsüne al. Sonra sağ elinle sol dizini sağa doğru düşür. Dizin yukarıda kalabilir. Sol el yana açıldı. Sol omuz başı yerde ve bakışlar hafifçe sola doğru çevrili. Dediğim gibi dizin yere değmesi, belinden tamamen çevrilmen gerekmiyor. Omuz kuşağının rahatlaması yeterli.
Dizini tekrar göğsüne doğru çekmişken bu kez iki dizini birden çek göğsüne ve hazır hissettiğinde dik bir omurgayla oturuş pozisyonunda buluşalım. Ellerini kalbinin ortasına getir. Gözlerin kapalı kalsın. Her ne sebepten bugün bu videoya geldiysen, iyi ki geldin. Umarım bu on hareket ve on dakikada bedeninde yaratabileceğin farkları gördün. O yüzden seni haftada en az bir kez yapmaya davet ediyorum. Hem günlük hayatında hem de yoga pratiğinde çok faydasını göreceksin. Ve bu videoyu beğendiysen lütfen videoyu beğenmeyi, ihtiyacı olan birine önermeyi ve hatta kanala abone olup bana destek olmayı unutma. Kendine bu on dakikayı ayırdığın için gözlerini kendine doğru aç ve kendine teşekkür et. Namaste.